Ormanda avlanmak istedim. Bazı izler gördüm, izleri takip ettim ve bir yere geldim.
Kısa kes.
İzler kayılara aitti. Bunlardan birkaç kişiyi yakalayabilirim diye izlerini sürdüm. Sonra Ertokuş'u götüren birliğimize kayıların saldırdığını gördüm.
Sen ne dersin Tangut?
Ertokuş yeniden onların eline geçmesin diye onu öldürdüm.
Yıllardır yakalamaya çalıştığım adam Ögeday'a teslim etmeden öldü. Kaybol! Kaybol! Sana öyle bir oyun oynayacağım ki Ertuğrul. Dünyayı başına geçireceğim.
Hayırdır Tangut? Neler oluyor?
Allah yardımcın olsun.
Dediğim gibi Noyan Sabah'ı sizleri götürecek.
Noyan itinden getireceğin her ahval bizi kurtuluşa götürecektir. Allah'a emanet ol. Atları hazırlayın. Yola koyulalım.
Yerin ve göğün tüm laneti sizi bulsun. Artık işiniz bitti. Noyan çok sevdiği bir adamı kaybetti. Ondan öfkelidir.